Hiç kimse açık ve net tavır almıyor.
Kaz Dağları'nda altın arama ve işletme konusunda çevrecilerin verdiği mücadeleyi destekleyen C H P'li Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, bir rapor yazarak konuyu Birleşmiş Milletler'e taşımaya hazırlanıyor.
Sanki yok varsayıyorlar. Böyle bir şey yokmuş diye bakıyorlar. Şimdi tabii bunun nedenlerini ben anlayabiliyorum. Çünkü altıncıya dokunmak, yukarıya dokunmak demektir. Ona kimse cesaret edemiyor.
Burası iktidar mı?
Evet. Ee, Ankara oluyor. Yani bunu iktidardır, iktidarın parçalarıdır, bürokrasidir. Yani hepsi işin içine. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'na kadar bunları ifade ettik. Sizin önünüzde, huzurunuzda ettik. Kaz Dağları'na dikkat çektik. Fakat bugüne kadar hiç bu konuda en ufak bir şey olmadı. Hatta tam tersine insanları aldılar, Amerikalara, şuralara buralara seyahate götürdüler. Hatta altıncıların uçaklarıyla bakanlar geldi. Hatta odalarda, ticaret odasının odalarında bunlar ikili görüşmelerde bulundu. Şimdi bunun bir biçimde e, mücadelesinin daha yüksek perdeden sürdürülmesi gerekir diye düşünüyorum. E, ben kardeş kentten gelmişlerdi Almanlar biliyorsunuz, Almanya'da. Onlara anlattım. Çevreci, çevreci, e, Çevre Partisi'nden, Yeşiller Partisi'nden şeyler vardı. Hatta onlar bir basın toplantısında bunu dile getirdiler. Hatta bunu Avrupa Parlamentosu'na taşımaları için söyledik. Yani bunu dedik Avrupa Parlamentosu'na taşı. Çünkü Kaz Dağları bir e, doğal miras. Yani bu insanlık mirası. Ya bunu da göz, göz ardı etmemek lazım. E, hatta Birleşmiş Milletler bu konularda bazı noktaları biliyorsunuz koruma altına aldılar. Sonuçta Birleşmiş Milletler'e de yazacağız. Yani son tahlilde bu olayı Birleşmiş Milletler'e de taşımak durumundayız. Ama maalesef e, bu konuda bir sessizlik var. Hem termik için hem şey için. E, evet, Birleşmiş Milletler biliyorsunuz bu konuda e, mesela UNESCO biliyorsunuz şeyleri koruma anlamında e, tarihi mirasları bir duyarlılığı var ama bu aynı zamanda da doğal mirasları da koruyor. Yanılmıyorsam bir e, hangi dağ olduğunu hatırlayamayacağım. Bir dağ koruma altında. E, çünkü özelliği olan bir dağ. E, flora ve faunası ve e, genetik, oradaki bitkilerin genetiği açısından çok önemli bir dağ olduğu e, söyleniyor e, uzmanlar tarafından. Bu konuda detaylı bir rapor yazıp ve buradaki gelişmeleri de anlatıp Birleşmiş Milletler'in ilgili birimine e, göndermek istiyorum. Tabii orada daimi temsilcimiz var. O kanalla elbette. Ve e, yine Avrupa Parlamentosu'na bu Yeşiller tarafından e, bunu gündeme getirilmesi için yeniden e, onlara bilgi ve belge de göndereceğiz e, buradan. Yani biraz olayı uluslararası dikkate de çekmek lazım. E, çünkü insanlar biliyorlar. Yani Çanakkale, Troya, İda hepsini biliyorlar. Fakat bizden